İyi günler. Adalet Nöbeti'nin 104. gününde yine karşınızdayız. Bugün maalesef yine dramatik bir olayla karşınızdayız. Twitter'da geçtiğimiz günlerde Hacer Anlı Karaşal bir tweet attı eşiyle alakalı. Omzundaki yıldızları söktüğünüz üsteğmenin haline bakın. Bakın bu adam benim kocam, ne suçu vardı diye bir tweet attı. Tweette de vücudunun büyük bir bölümü yanmış bir şahıs gözüküyordu. Yani bir eski üsteğmen gözüküyordu. Bugün hem o üsteğmen Recep Karaşal'ın son durumunu konuşacağız. Hem de başına neler geldi, neler yaşadılar bunu konuşacağız. Recep Karaşal'ın eşi, yani tweet'i atan Hacer Anlı Karaşal bugün Adalet Nöbeti'nin konuğu. Hacer Hanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Öncelikle geçmiş olsun diyorum. Maalesef yani olabilecek belki en kötü olaylardan biri sizin eşinizin başına gelmiş oldu. Ve siz bunu Twitter vasıtasıyla duyurdunuz ve biz de böylece sizden ve eşinizden böyle haberimiz oldu. Eşiniz bir üsteğmendi ve maalesef atılmıştı, ihraç edilmişti.
Evet.
Dolayısıyla ondan sonra bir geçim derdi başladı. Zaten hapse falan da girdim mutlaka. Bunları da konuşacağız ama çıktıktan sonra da bir geçim derdi başladı ve bu hale geldi. Anlatabilir misiniz eşiniz hikayesini? Neler yaşadı eşiniz? Eşiniz kimdir?
Eşim benim, eşim Recep Karaşal Muğla'nın Seydikemer ilçesinde dünyaya gelmiş bir çiftçi ailenin çocuğu.
Hı hı.
Babası çoban. Yaklaşık bir 40-50 tane bir keçileri var. Ve eşimi sadece eşim değil çocuklarını da çobanlık yaparak okutan gariban bir baba.
Hı hı. Hı hı.
Ailenin en büyüğü olan eşim dağda hem çobanlık yapıp kayınvalidem bazen anlatır işte eline bir domates, biraz peynir, biraz ekmek verip bir tane de öğretmenlerin verdiği test kitaplarını alarak gidip dağda çobanlık yaparak okumaya çalışan bir gariban bir çocuk.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra eşim bu garibanlığıyla ki kayınpederim dana satarak çünkü dershaneye gönderecek paraları olmadıkları için
Hı hı. Hı hı.
cemaatle bağlantısı olmayan hani öyle söyleyeyim bir bağlantısı olmayan bir dershaneye göndererek eşim Yıldız Teknik Üniversitesi makine mühendisliğini kazanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Eşim üniversiteyi 5 yılda bitirdikten sonra 2013 yılında eşim üniversiteyi bitirdiğinde daha üniversiteyi bitirmeden sınavlara girmeye başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Hava kuvvetlerinin sınavlarına giriyor, mühendis olarak kara kuvvetlerinin giriyor, jandarmanın giriyor, deniz kuvvetlerinin giriyor.
Hı hı.
Bunların hepsini kazanıyor Ve mesela hava kuvvetlerinde işte yüzünde sivilce var, yok belini ince, yok işte şöyle böyle eften püften sebeplerden dolayı eleniyor.
Hı hı.
En sonunda da jandarma istikamcı subay olarak, sözleşmeli subay olarak jandarmaya yerleşiyor.
Hı hı.
Jandarmaya yerleştikten sonra zaten 15 Temmuz falan oluyor ama eşim 15 Temmuz sürecinde herhangi bir şekilde alınmıyor. Yani o dönemdeki bir curcunayı yaşamadık biz.
Hı hı.
Ben 2018'in Haziran'ın 20'sinde eşimle evlendim. Aradan 98 gün geçti. Eşim 16 Ekim 2018'de gözaltına alındı.
Hı hı.
Gözaltına alınmadan 2 hafta önce eşim kendisinden üst rütbeli komutanlarıyla sıkıntı çekmeye başladı.
Görev yeri neresiydi o zaman?
Jandarma Lojistik Komutanlığı.
İl olarak neresiydi?
Ankara.
Ankara'da, evet.
Hiç Ankara'dan ayrılmadık.
Hı hı.
Daha sonra eşim bu konuyla ilgili ufak tefek münakaşalar ve sıkıntılar yaşıyor.
Hı hı.
Eşim akşam eve geldiğinde çok sinirliydi ki çok sakin, böyle inanılmaz derecede ben melek gibi böyle hiçbir şeye kızmayan, sakin bir adamdan bahsediyorum.
Hı hı.
Ve herkes Recep hep sakinliğiyle tanır.
Hı hı.
Recep'e döndüm, dedim ki hayırlı uğurlu olsun, Sincan'a dedim gönderecekler seni dedim. Bu sözümün ardından 2 hafta geçmedi. 16 Ekim 2018 Salı sabahı, çok özür dilerim.
Hı hı.
16 Ekim 2018 günü sabahı Recep'e geldiler polisler, 4 tane polis evime baskın verdi, aldılar götürdüler. Bana dediler ki cebine bir 100 lira koy, akşam bırakacağız.
Hı hı.
Ben de TEM'e gittim. Aradan birkaç gün geçti, 3 gün geçti, 5 gün geçti. Yok, adamdan ses seda yok, haber yok. 60 kişilik bir operasyon yapılmış.
Hı hı.
Recep de aralarında.
Hı hı.
Daha sonra beni gecenin bir yarısı, yani saat 12'ye falan yakındı.
Hı hı.
Avukat da vardı yanımızda, abim de vardı. Zaten avukat aradı. Dedi ki Hacer Hanım sizi eşinizle görüştürecekler. TEM'in önüne gelin dediler.
Hı hı.
TEM'in önüne gittim. Daha sonra o TEM'in, Ankara TEM'in bu yol kenarındaki kameralardan beni eşime gösteriyorlar. Diyorlar ki bak bak, karın dışarıda hamile,
Hı. Hı.
seni etkin pişmanlıktan faydalan, şu isim listesinde, şu sunduğumuz isim listesindeki insanların adlarını ver, çık git karına.
Hı.
Bana da diyorlar ki hamilesin, bak kocan yanında değil, kocan etkin pişmanlıktan faydalansın, görevine geri dönsün, hayatınıza normal devam edin. Ben de döndüm dedim ki benim eşim etkin pişmanlıktan faydalanırsa ben onu boşarım. Ben onu kabul etmem dedim.
Hı hı.
Eşim de aynı şekilde aynı tepki vermiş. Demiş ki tanımadığım insanların ismini ben nasıl verebilirim demiş. Bu demiş hangi kitapta yazar demiş.
Hı hı.
Vermedi. Daha sonra eşim tutuklandı. Eşim gözaltındayken 8. günde zaten eşime isnat edilen suçun araştırılması yapılmış. Yani önce eşimi gözaltına alıyorlar. Aradan 8 gün geçiyor. Daha sonra ankesörlü telefondan arandığın iddiasını yapıştırılarak 8. günde böyle bir araştırma yapılıp tutanak tutuluyor. Yani sonradan suç ekleniyor. Adamı önce alıyorlar. Daha sonra 8.
Evet.
gün, tem raporlarında belli zaten tutulan tutanaklarda 8.
Hı hı.
gün adama suçu buluyorlar. Suçu yapıştırıyorlar.
Hı hı.
Daha doğrusu uyduruyorlar.
Evet.
Eşim daha sonra tutuklandı. Ankara 27. Ağır Ceza'da yargılanmaya başladı.
Hı.
Tabii bu 9 aylık süreç benim için çok zor geçti. Eşimin ilk duruşmasında tutukluluğa hakim devam kararı verince ben üzüntüden, stresten, ağlamalara dayanamayarak karnımdaki 4. ayın içerisindeki bebeğimin kalbi durması neticesinde kaybettim.
Evet. Geçmiş olsun bir kere daha.
Allah razı olsun. Daha sonra 3. duruşmada artık ben 39 kiloya düştüm. Açlık grevlerine başlayacağım diye hakimlere mektup yazdım. Adliyelerin kapılarında bekledim. Kalemin sürekli yanına gidip geldim. Bakın eşimin hiçbir suçu günahı yok. Bana eşimin terörist olduğunu ispat edin. Etmezseniz dedim ben açlık grevine başlayacağım. Dediğimi de yaptım. Adliyeye her gün gittiğimde polisler beni döverek attılar. Adliye kapılarına işte benim adımı soyadımı vermişler. Kimliğimi gösterdiğinde beni adliyeye almadılar. Ankara Adliyesi'ne. En sonunda hakim daha fazla herhalde şey yapamadı. Bir suç bulamadı. Eşimi imza karşılığında tahliye etti. Cezayı aldığı tarihte 1 Ekim 2020'de eşim ceza aldı, hapis cezasını.
Hı.
Bu arada da tabii biz eşim tahliye olduktan sonra dedik ki ya bu bahsedilen telefon numarası nerede? Bir gidip bakalım dedik.
Hı hı.
Gittik baktık, kapı duvar. Öyle bir numara yok. Numara 2014'ün Mart'ında kapatılmış. Türk Telekom kayıtlarına girmemiş.
Evet.
Türk Telekom kayıtlarına çıkmış. Biz de 2014'ün Haziran'ında aranmışız. 17 defa 2015'e kadar devam etmiş. Peki bizi kim aradı? Numara yok, kapalı.
Böyle bir numara yok.
Öyle bir numara yok. Bakın şurada yazıyor. Şöyle göstereceğim.
Evet.
Böyle bir numara Türk Telekom kayıtlarında yok. Bunu hakim, bunu ben istemedim Türk Telekom'dan. Zaten bana vermezler. Türk Telekom mahkeme.
Yani bir nevi sürekli suç uyduruluyor aslında. Yani suç uydurma, suç uydurma.
Tabii.
Bu sefer de numara uyduruluyor bir nevi.
Adama hop teröristsin dediler. İşten attılar.
Evet. Ki son zamanlarda bu meseleyi işte eski ünlü bir mafya lideri de sık sık dile getiriyor.
Hapse attılar. İşten attılar.
Yani açık açık da söylüyor.
Tabii ki.
Yani bir nevi eşiniz çok daha önceden bunun mücadelesini verdi.
Tabii ki.
Ama bunların şu an halk çok daha tabii bu sözde mafya liderine sahip çıkıyor ama aslında bu kahraman evlatlara halk sırtını döndü, hiç sahip çıkmadı, kıymetini bilmedi.
Tabii dile getirdi. İşitmediği hakaret kalmadı.
Evet.
Çekmediğim çile kalmadı. Aç kaldık, susuz kaldık. Adam yazık TÜBİTAK'ta bir tane firmanın işini aldı. İşini aldı derken o işe 5 bin liraya 5 bin liraya anlaştılar. Çok komedi gibi bir rakam. 10 gündür orada çalışıyordu. Adam eline getirmiş, barut vermiş. Demiş ki ya demiş ben bunu hani termo kaynak yapılırken, topraklama kaynağı yapılırken barut kullanılır. Bu birazcık daha hani yoğunluğu fazla arttırılmış, biraz daha içeriği fazla bir barut getiriyor ki iş hızlı olsun, işlemler hızlı olsun diye.
Evet. Evet.
Eşim bunu havada rüzgarlı ve de yağmurlu. Diyor ki hem hava hem rüzgarlı hem yağmurlu, bakın biz bunu patlatırız demiş.
Evet.
Geçtiğimiz Cuma günü oldu bu olay. Recep'in dediği ki çıktı adam zaten tecrübeli bir insan. Barutu koyuyor, yanında da iki tane küçük çocuk var.
Evet.
Tam böyle rüzgar, ilk önce rüzgardan ateş sönüyor. Çocuklar da herhalde ona güveniyorlar.
Hı hı.
Tam böyle o potanın etrafındayken eşim kıvılcımlandığını, yani yanmak üzere olduğunu fark edince çocukları elleriyle itiyor.
Evet.
Çocukları elleriyle ittikten sonra kendisi kapağını kapatmanın derdine düşmüş. O esnada patlama olmuş. Rüzgarın etkisiyle bütün alev olduğu gibi eşimin yüzüne gelmiş. O bir taraftan da ayağıyla onu kapatıyor ki daha fazla büyük bir zeval olmasın ortada, daha büyük bir sıkıntı olmasın diye.
Yani etrafını düşünüyor o esnada kendinden çok.
Tabii ki kendisini bırakmış adam etrafını düşünüyor. İstese kaçardı. Can derdidir bu.
Evet.
Kendi canını hiçe saymış, etrafındakileri düşünüyor. Ve o haliyle bile hastanede işte çocuğun eli nasıl, çocuğun eli yandı mı, başkasında bir şey var mı, nasıl oldu, kendi derdini bırakmış. Bu fotoğrafta eşimin yüzü iyi çıkmış. Eşim WhatsApp'tan çekip atmış bu fotoğrafı bana. Ben hastaneye gittiğimde devlet hastanesine önce götürmüşler.
Hı.
Oraya gittiğimde eşimi o halde gördüğümde ister istemez duygulanıyorum.
Evet.
Çok özür dilerim.
Hı
Ben eşimin o halini gördüğümde böyle döndüm, dedim ki 9 ay Sincan'da yaktılar seni.
hı.
Bir de burada mı yaktılar? Adam Yıldız Teknik Üniversitesi makine mühendisliği mezunu, adama kimse iş vermiyor.
Hı hı.
Herkes bir taraftan fişlemiş, adamı açlığa mahkum ediyor. Bu adamın geçindirmek zorunda olduğu, bakmakla mükellef olduğu bir karısı var. Bizim çocuğumuz yok. Biz böyle bir cehenneme çocuk dünyaya getirmek istemiyoruz. Bu kadar çok haksızlığın, hukuksuzluğun olduğu bir dünyaya bir çocuk gelemez zaten.
Maalesef. Maalesef. Şu anda zaten olanlar da o cehennemde kalmak istemiyor. Yani sürekli kaçmaya çalışıyorlar. Peki şu an eşinizin son durumu nedir Hacer Hanım?
Recep şu an yarın mesela anestezi alacaklar tekrar. Çok fazla acıları olduğu için yoğun bakımda yatıyor.
Hı hı.
Yani yüzü çok kötü yanmış.
Hı hı.
Çok fazla acısı olduğu için Recep'i uyutuyorlar. Ara ara uyandırıyorlar. Yemek veriyorlar. Daha sonra tekrar uyutuyorlar. Hani çorba tarzı işte bol bol su tükettiriyorlar. Su içirtiyorlar. Tekrar uyutuyorlar. Yarın anestezi vereceklermiş. Herhalde yüzündeki ilk derileri soymak için, ilk operasyonu başlatmak için. Benimle zaten görüştürmüyorlar eşimi. Eşime ben bir tane tuşlu telefon aldım. Dediler ki eşiniz uyandıkça hani size sesinizi duyabilmeniz için ara ara aramasına izin vereceğiz sizin dediler.
Hı hı.
Sadece o kadar. Sadece iyiyim diyor. Sadece bugün söylediği bir söz çok zoruma gitti.
Hı hı.
Ki 9 ay boyunca hapis yattı. İşinden atıldı. Herkes ona vatan haini dedi.
Hı hı.
Hırsız dedi, soru hırsızı dedi. Her türlü hakareti dinledi. Bugün döndü dedi ki bana telefonda, keşke ölseydi.
Evet. İnsanları tabii canından bezdirecek hale getiren adalet de utansın, devlet de utansın. Diyecek laf bulamıyoruz. İşte biz bu tarz programlar çok yapıyoruz ve bu tarz acılar dinlemekten ben de çok yoruldum. Bunları ekrana getirmekten çok yoruldum ama maalesef bu memlekette bu acılar, bu sorunlar hiç bitmiyor. Üzüldüğümüz noktada bu. Ve biz memleketin iyi olaylarını konuşmaktansa hep böyle adalet yoksunluğunu, insan hakları ihlallerini konuşmak zorunda kalıyoruz. O yüzden de tabii maalesef çok üzgünüz. Fakat bu acıları, bu kötü olayları da ekrana taşıyarak bugün anlamasalar da gelecekte anlamalar adına bir arşiv yapmaya çalışıyoruz. Bir ibreti alem olsun diye bir şey yapmaya çalışıyoruz. Dileriz ki millet uyanır, insanlık uyanır, daha geç olmadan uyanır. İşte tabiri caizse her yeri manevi müsilajın kaplamış olduğu bir ülkeden bahsediyoruz yani. Müsilaj şu an şey gibi gözüküyor ama. Peki eşinizde şu an en büyük hasar nerede Hacer Hanım?
Yüzünde ve boynunda.
Boynunda. Şu an herhangi bir kalıcı şey olacak mı? Bir bilginiz var mı?
Yani ilk etapta bana söyledikleri şu an bunu söylemek için çok erken dediler. Yani bu onun tamamen hücreleriyle alakalı bir durummuş. Eğer ki hücreleri çok hızlı bölünür, çok hızlı yenilerse kendini düzelir dediler. Estetik ameliyata gerek kalmaz dediler.
Hı hı.
Ama yani şöyle 50-50 konuşuyorlar. Yani estetik ameliyat da olabilir diyorlar, düzelebilir diyorlar. Bununla ilgili hiçbir şey söyleyemiyoruz diyorlar.
Bu estetik ameliyat tamamen yüzle alakalı mı yoksa boyun kısmıyla da mı alakalı?
Boyun kısmıyla da alakalı. Boynunda da hasar oluşacak. Zaten boynu yandığı için bu damarlar böyle ben tıp bilmediğim için yanlış anlamayın.
Hı hı.
Böyle damarların kendini çekip boynun böyle büzüklü kalma ihtimali, böyle kötü durma ihtimali çok yüksekmiş.
Hı hı.
%90 boynundan bir operasyon geçirebilir dedi en son konuştuğumda. O da dün konuşmuştu.
Evet. Ne kadar hastane süreci sürecek bir bilginiz var mı?
Yani doktor minimum bir ay yoğun bakım süreci olacak dedi.
Evet.
Hani biraz daha misafir olarak kalacak dedi burada dedi. Hemen bırakamayız dedi. Bu 3 ay da olabilir, 5 ay da olabilir. Hastane süreciyle ilgili hiçbir şey. Tamamen eşimizin metabolizmasıyla alakalı. Yani vücuduyla alakalı. Yaraları çok çabuk iyileşiyorsa çok çabuk iyileşecek, iyileşmiyorsa süreç uzun kalacak dedi.
Onun dışında herhangi bir yerde yara var mı, hasar var mı?
Yok. Allah bizim yardımcımız olmuş. Gerçekten yani Allah bizim yardımcımız ve eşimin ne gözlerinde, ne burnunda, ne solunum yolunda, ne kulaklarında hiçbir şey olmamış.
Evet.
Sadece akciğerinde çok ciddi bir leke tespit edildi. Yani şeyde patlama esnasında mı oluştu yoksa ondan birkaç saat önce mi oluştu bilmiyorum ama 1-2 günlük hani onu röntgen çektiklerinde mi artık neyse onu anlayabiliyorlar. Bir leke var.
Hı hı.
Bu lekeden dolayı da hala solunum cihazına, solunum cihazı diyorum, çok özür diliyorum. Hala serum falan sürekli bağlıyorlar.
Anladım. Peki iş yeriyle alakalı, iş yeri bu hususta herhangi bir sorumluluk kabul ediyor mu yoksa?
Ne aradılar beni, ne sordular.
Evet.
Sadece bir sefer beni aradı. Çalışanlar aradı, kendileri de aramadılar. Zaten şirket çok büyük bir şirket ve iktidara da yakın bir şirket. Yani öyle şey bir adamlar değiller bunlar böyle. Beni aradılar, dediler ki Hacer Hanım dediler, şikayetçi olmayın, karşılıklı olarak birbirimizi üzmeyelim. Ha, sizin de çok dosyalarınız var. Yani aba altından bana sopa gösteriyor. Diyor ki yani adam, ben bunu anlamayacak kadar aptal da değilim. Sizin de çok dosyalarınız var derken neyi kastediyor? Bir tek Recep'imin dosyası var.
Evet.
Yani Yargıtay'da ya dosya. Muhtemelen bir telefon nasıl olsa bu şekilde oluyor Türkiye'de adalet sistemi.
Evet. Evet.
Hemen ona koyalım, hop cezaevine. Zaten bu teröristmiş.
Evet. Türkiye şu an yani böyle bir çiftlik gibi bir ülke olduğu için belki bugün onların günü ama eninde sonunda adalet kör topaldır fakat eninde sonunda yerine ulaşır. Yerine ulaştığında mutlaka bunların defterleri dürülecektir diye düşünüyoruz. Ve bu mücadelesi veriyoruz.
Rahmetli anneannem benim rahmetli anneannemin çok güzel bir sözü vardır. Der ki kızım, Allah'ın adalet değirmeni yavaş döner ama ince öğütür.
Evet.
Ben onları Allah'ın adalet değirmenine sevk ettim.
Evet. Peki ben yayın öncesinde sizle biraz konuştum. Tabii yaralarınızla çok deşmek istemiyorum ama bu süreçte eşinizin ailesinin de herhalde çok desteğini göremediğinizi söylediniz.
Hiç görmedim.
Evet, yani bu hususta bir iki cümle bir şey demek istiyor musunuz?
Yani bu süreçte anneler oğullarını lütfen terk etmesin.
Pırıl pırıl vatan evlatlarını, sadece askerler için söylemiyorum. Öğretmeni var, savcısı var, polisi var, hakimi var, ne bileyim bir sürü meslekten pırıl pırıl kadını olsun erkeği olsun yetişmişler. Bir şekilde Anadolu'nun coğrafyasında hayat mücadelesi vererek okumuş, tırmanarak, tırnaklarıyla kazıya kazıya hayat mücadelesi verip gelen insanları zaten uyduruk sebeplerden dolayı, olmayan numaralardan dolayı, sadece haksızlığı dile getirdikleri için fişleyip fişleyip işten atıyorlar. Bir de aileleri terk etmesin bunları.
Evet.
Bir anne evladını terk edemez.
Evet. İşte
Yani bunu yapamaz ama bunu yapıyorlar. Pırıl pırıl ya. Eşimin bir tane koğuş arkadaşı vardı. Doktor. GATA'da eski bir doktor. O hala cezaevinde. Ankara 13. Ağır Ceza adama ceza verirken aynen şunu söylemiş. Profesör doktor olduğu, pardon doçent doktor olduğu için ceza indirimi yapılmadığından en üst seviyeden ceza verilmesine demiş ve ne annesi var ne babası var. Sadece bir tek eşi tek başına mücadele veriyor. Ve benim gibi binlerce kadın var.
evet.
Anneleri aramıyor, babaları aramıyor, sormuyor, etmiyorlar. O adamlar cezaevinde çürüyorlar. Belki siz sesinizi çıkarsanız ya benim çocuğum ne yapmış kardeşim hele gel benim çocuğumun ne yaptığını bana anlat. Hırsızlık mı yaptı? Uyuşturucu mu sattı? Milletin karısını kızını taciz mi etti? Ne yaptı? Benim çocuğum ihaleye fesat mı karıştırdı? Bana göre bunlar suçtur. ByLock suç değildir. Bankasyon suç değildir. Dershane suç değildir. Bunlar ütopik, uydurulma her halinden belli. Ki bunlar da bizim eşimizin dosyasında yok. Bizim dosyamızda bunlar da yok. Olsa da zaten suç değil. Hep bunu söylüyorum.
Evet.
Ne yaptı sizin çocuklarınız?
Evet.
Hakimlere bu soruyu sorun. Devlet erkanına bu soruyu sorun. Kardeşim benim çocuğumun suçu ne? Hiç kimse sesini çıkartmıyor.
İslam öğretisinde hani zor zamanlarda işte evlatların annelerinden, annelerin evlatlarına kaçtığı kötü o hesap sorulma esnasında bir şey tasvir edilir. Aslında ben bunu duyduğumda ya böyle bir şey olabilir mi diye şaşırırdım. Ama görüyoruz ki daha bu iş ahirete kalmadan, o zorlu günlere kalmadan dünyadayken bile bir menfaat uğruna mıdır, başka şeylerle işte ne olursa olsun evlatların işte anayı babayı tanımadığı ya da daha çok ana babanın evlatlarını tanımadığı günleri daha dünyada gördük. Demek ki bunlar olabiliyormuş. Burada haydi haydi oluyorsa orada da haydi haydi olabileceğini biraz anlamış gibi olduk. Yani bu vesileyle ben hep bunu aklıma geliyor. Yani öyle bir hale getirdi ki aynı zamanda şu andaki mevcut hükümet maalesef anneyi babayı evlada düşman, işte kardeşleri birbirine düşman hale getirdi. Tabii ifritten bir süreç yaşıyoruz. Bu sürecin bir an önce bitmesini diliyoruz. Eğer ekleyeceğiniz bir şey yoksa ben programı burada veda etmek istiyorum.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Umarım derdimi anlatabilmişimdir kısmen de olsa. Ve bu ankesörlü telefondan arandığı iddiasıyla hala askeriyede TSK'ya yönelik operasyonlar var. Buradan eğer ki beni dinleyenler olursa bir çağrım olacak. Arkadaşlar gidin hemen iddianamede geçen, bahsi geçen adresinde yazıyorlar zaten HTS kayıtlarında. Lütfen o numaraları gidin ve araştırın. O numaraları gidin araştırın. Bu numaralarda ne var, ne yok? Bu numaralar gerçekten var mı? Çünkü çok ütopik geliyor bu bana, biliyor musunuz? Yani ben sizler kadar çok okumadım.
Hı hı.
Sizlerin yanında belki cahilimdir. Ama bu bana ütopik geliyor.
Estağfurullah.
Yani ben şunu anlayamıyorum. Bir insan bir 15 Temmuz gibi bir şey oluyor. 1000 tane asker katılıyor ya da katılmıyor bilmiyorum. Çoğu askeri öğrenci ve silah tutmasını doğru düzgün bilmeyen erler, darbe yapıldığı iddiası var. Ve askerinden tutun polisine, hakimine, savcısına girmeyeceğim. Sadece eli silah tutanları söylüyorum. 100 bine yakın benim hesapladığım, bilmiyorum resmini rakamları. Asker, polis görevinden ihraç edildi. Ya siz 100 bin tane eli silah tutan adamla dalga mı geçiyorsunuz? Bunların hepsi bir terör örgütünün üyesi ise de bu iş nasıl olmadı?
Evet.
Yani ben bir terör örgütü üyesi olacağım, darbe yapmaya kalkacağım ve 5 aylık, 4 aylık, 17 yaşındaki askeri öğrenciyle darbe yapmaya çıkacağım.
Evet. Zaten şu an bazı şeylerin perde arkası da ufak ufak aralanıyor. İşte tek tek gözüküyor. İşte bilmiyoruz bu ne kadar daha sürer. Kış uykusuna yatanlar ne zaman uyanır bilemiyoruz ama bu saydığınız olaylar başta olmak üzere birçok şeyin işte ne kadar senaryo olduğu, tiyatro olduğu işte her geçen gün tel tel dökülüyor. Ama yine de tabii bir sağırlık, bir sağır sultanlık, bir anlamazlık, aymazlık her yeri kaplamış gidiyor. Bakalım bu derin uykudan ne zaman uyanılacak? Bu da ayrı bir mesele.
Sadece tek bir ricam, ankesörlü telefondan aranan arkadaşlar, arandığı iddia edilen, alınan arkadaşlar, lütfen numaralarının eşlerine sesleniyorum. Lütfen gidin numaralarınız nerede bunu araştırın. Olmayan numaralarla bizi kimse fişleyemez.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. İşiniz gücünüz rast gitsin.
Biz, estağfurullah. Biz teşekkür ediyoruz.
Allah yolunuzu açık etsin.
Size metanet diliyoruz. Tekrar geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Size aynı zamanda direnme azmi diliyoruz. Mücadele azmi diliyoruz. Ve inşallah muzaffer olursunuz.
Teşekkür ederim.
Sonunda gülen taraf olursunuz diyorum. Yani diyeceklerim bu kadar.
İnşallah.
Peki, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Büyük eşinize de bu vesile selamlarımızı iletin. Evet değerli izleyiciler, bugün de konuğumuz Hacer Anlı Karaşal'dı.
Başta da anons ettiğim gibi yakın zamanda iş kazası sebebiyle vücudunda ağır yanıklar oluşan ihraç edilmiş üsteğmenin eşiydi. Bu ve buna benzer insan hakları ihlalleri adına, işte bu ihlalleri dile getirmek, bunlarla mücadele etmek adına nöbet tutmaya devam ediyoruz. Bizi izleyin, nöbeti birlikte tutalım, sesi güçlü şekilde duyurmaya çalışalım. İyi akşamlar.